Günümüz dünyasında hakikatin izini sürmek, dijitalin labirentlerinde kaybolan delilleri bulmak artık sadece filmlerde değil, hukuki mücadelelerin ta kendisinde. İzmir'den yükselen bir uzmanlık sesi, Aslan Kriminal. Telefon incelemelerinden sosyal medya analizlerine, sahte imza tespitinden gizli dinleme cihazlarının bulunmasına, her adımda bilim, her sonuçta kesinlik. Bilirkişi raporları yetersiz kaldığında, karmaşık veriler içinden gerçeği çıkarmak gerektiğinde biz devreye giriyoruz. Aslan Kriminal olarak avukatlarımıza ve müvekkillerine adli bilişimin gücüyle destek oluyoruz. Davalarınıza güç katıyor, adaletin tecellisi için sağlam deliller sunuyoruz. Siz de hukuki süreçlerinizde bir adım öne geçmek, haklarınızı bilimsel bir zeminde savunmak isterseniz, Aslan Kriminal, hakikat parmaklarınızın ucunda. Ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir veya doğrudan bizi arayabilirsiniz.